Beşiktaşlı futbolcular bu akşam oynanacak Club Brugge maçına sayılı saatler kala kısa bir yürüyüş gerçekleştirdi. Güneşli bir hava eşliğinde yürüyüş yapan futbolcular ve teknik ekip Club Brugge mücadelesi öncesinde stres attı. UEFA Avrupa Ligi 3. turu ilk maçı için Belçika'da bulunan siyah beyazlarda morallerin yüksek olduğu gözlendi.
If I say now,
Arda abi,
şakalaşıyoruz sadece.
Opare için artık Ganalı Yıldız yorumu yapılmıyor.
Personal conversation.
Opare parantez içinde Malatyalı yazıyorlar.
Everybody calls you as a Malatyalı.
I'm from Malatya. Easy. I want to go to Malatya, so no problem. I'm from Malatya. Turkish Malatyan.
Malatyalıyım, Türk'üm, Malatyalıyım.
Malatya'dan eğer bir teklif gelirse oraya bir gezi amaçlı gider mi, Malatya'yı görme amaçlı?
Si llega una oferta de visitar Malatya, tú vas.
Siempre, todos los días. Soy preparado para ir. <laughs>
Hazırım, gitmeye hazırım.
Beşiktaş'ın ayrılmaz ikilisi Veli Kavlak'la Olcay Şahan'ın da keyfi yerindeydi.
Hava çok güzel, güneşli. İnşallah maçtan sonra da havamız güzel olur.
Kesinlikle bizim de isteğimiz o şekilde. Olcay, taraftarlar seninle fotoğraf çektirmek istiyor. Hiçbirini kırmıyorsun. İlgi de var. Güzel de bir hava var. Neler söylersin?
Veli. Resim çekindiklerini ilk defa duyuyorum. Kim çekinmek istedi benimle? Allah Allah. Ne oldu ya? Bir şey mi kaçırdım ben?
Goller ardı ardına geliyor. Bugün de Olcay'dan yeşil zemin üzerinde bir gol bekliyoruz. Herhalde o gol totemi bugün olacak.
İnşallah. Çok hissediyorum bugün. Bir takım arkadaşım bugün büyük ihtimal ilk 11'de oynuyor. Onun sayesinde bugün gol atacağıma inanıyorum.
Liverpool zaferinin mimarlarından Tolgay Arslan ise Club Brugge maçı öncesi heyecanlıydı.
Ya, tabii ki şu an az heyecanlıyım. Akşama iyi maç, güzel bir maç. Ama ya takım gibi iş ya tabii ki iyi şans var bizde. İnşallah iyi bir skorla İstanbul'a geri döneriz.
Kaptan Tolga Zengin de Club Brugge'un zor bir rakip olduğuna değindi ve galibiyet temennisinde bulundu.
Tabii çok zor bir maç artık. Buraya geldik son 16. Burada artık kötü takım yok. Güzel bir hava var. Zemin çok güzel değil ama çok da problem değil. Türkiye'den alışırız kötü zeminlere. Zor bir maç olacak akşam. İnşallah moraller de yerinde, takım da iyi. Her şey güzel. İnşallah iyi bir skorla döneceğiz burada.
Golcü oyuncu Mustafa Pektemek de Beşiktaş'ın emektar malzemecisi Süreyya Söner'in arasından da su sızmıyordu.
Süreyya abi ve Mustafa Pektemek yan yana.
Mustafa Özel'di galiba.
Evet.
Konu neydi Süreyya abi?
Mustafa söylesin.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Süreyya abi bu havadan bahsetti işte dedi. Eskiden dedi bu havada hep sakat kuş tutardık falan. Oradan geride güvercindeyiz şu an. <laughs> Anlatıyor eskileri.
Süreyya abi, havayı da güzel buldun herhalde. Takımın da buranın da.
Güzel güzel. İnşallah, inşallah hayırlısına. İnşallah iyi bir sonuçla İstanbul'a diyorum. Türkiye'ye döneceğiz.
Sadece siyah beyazlı futbolculara değil, inanmışlık takımdaki herkese yansımıştı.
Havayı nasıl buldun Brüj'de?
Takımın havasını mı?
Genel olarak gerek hava koşulları gerek takımın havası.
Benim için takımın havası önemli. Takımın havası da iyi. Çok iyi.
Güzel. Güneş var ama aynı zamanda da bir soğukluk var Cemil abi.
Hissetmiyorum. Takımın havası çok iyi maşallah.
Maşallah.
Evet.
Nazar değmesin.
Evet, alacağız maçı.
Akşamki maçla ilgili neler söylersin?
2-0 alırız.
Evet.
Şampiyonlar Ligi'nde nefes kesen Chelsea-Paris Saint-Germain mücadelesi de yürüyüşün ana gündem maddelerinden biri oldu.
Kadir abinin getirdiği bir öneri var. Avrupa futbolunun kurtuluş formülü. Onu tartışıyoruz. Kadir abi anlatabilir misin formülü?
Bugün maç var da maçtan sonra. <laughs>
Dünkü Paris Saint-Germain Chelsea maçın alakalı ilginç bir teori.
Chelsea. Şimdi Kadir abi diyor ki normal süre 1-1 bitti. Uzatmalarda da her iki takım birer tane gol attı.
Hoca bakıyor sana bu arada abi.
Burada Paris Saint-Germain'in turu geçmesi haksızlık diyor. Maçın devam etmesi lazım diyor. İşte bunun üzerine de Avrupa futbolunun önde gelen isimleri bizimle irtibata geçtiler. Şimdi onlarla bir takım görüşmeler yürütüyoruz. Kadir abi.
İnşallah konuyu halledeceğiz.
Futbol A takım doktoru Ertuğrul Karanlı muhabirlik denemesi de renkli görüntüler oluşturdu.
Ben yokum.
Sen kaldın, dur dur. Ya dur, hayır, kimse röportaj vermiyor.
Gel kaptan. Kaptan gel kaptan.
<laughs> Ya dur, röportaj vereceksiniz.
Kaptanla gel.
Hayır, ben röportaj yapacağım, gel.
Sakatlığı hakkında son bilgiyi alabilir miyiz Tolga abi?
Ben biliyorum abi. Sen biliyor musun? Önemli olan o.
Soralım şimdi.
Çok sağ olasın, ağzına <laughs> sağlık çok. Kimse konuşmak istemiyor.
Hocam mikrofon zor değil mi?
Çok zor.